Arkadaşımsın. Ee, bana yemin ettirdin, söz verdirttirdin. Ee, senin de kızdığın şeyler var biliyorum ama mutlaka yazmanı istiyorum dedin. Bu gece değişik olacak ama senin isteğin üzerine yazıyorum kardeşim. Seni seviyorum, sen biliyorsun ama biz burada olacağız senin sonuna kadar.
Ya şurada olmaktan maalesef hiç hoşlanmıyorum çünkü istemediğimiz insanları da yazmak zorunda kalıyoruz. Seni gerçekten çok seviyorum. Burada kalmanı çok istiyorum. Sen çok güzel adamsın. Seni sevenleri e, S M S'lerin başına, yan ekranların başına rica ediyorum. Ne olursunuz kalsın. Kardeşim benim.
İsmini yazıyorum çünkü bugün oyundan sonra bir dertleştik seninle. Sırf senin hatırın için ismini yazıyorum. O kadar güzel yürekli ve o kadar iyi bir insansın ki hayatımda her zaman başımın tacı olacaksın. Seni kırmamak için yazıyorum ismini. Ve e, ben nasıl seni sevdiysem Türkiye'deki herkesin seni çok sevdiğini biliyorum. Ve gitmeyeceğine çok eminim. Gönlüm çok rahat çünkü hem yarışmalarda hem burada insanlığınla sonuna kadar savaş verdin. Ee, bunu yazmak aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama dediğim gibi sana, sevenlerine ve hepimize güveniyorum. Sadece hatırını kırmamak için seni yazıyorum.
Bugün kalbimi çok kırdım Fatih abim. Seni Allah'a havale ediyorum.
Ben aslında senin burada kalmayı hak ettiğini düşünüyorum. Gerek performansınla, gerek ada yaşantındaki duruşunla. Ama burada yaşanan gereksiz kavgalar, huzursuzluklar, tatsızlıklar seni, seni çok yıprattığını gördüm. Ve senin aile özlemiyle tutuştuğunu görüyorum. Ee, gitmemen dileğiyle ama eğer gidersen de en azından sevdiklerine kavuşacağını bilmem beni biraz rahatlatır. Benim yazdığımı da bilmen için Talik, Tarık.
Ah, bu adadaki, huzursuz adadaki en huzurlu insan Tarık abim. Bugünün geleceğini hep konuşmuştuk ama bu kadar çabuk geleceğini hiç düşünmemiştik. Umarım sen gitmezsin. Çünkü burada kalmayı gerçekten hak etmeyen birçok insan varken sırf dokunulmazlıkları kaybediyoruz diye senin bu kadar erken vedanı kabul etmek istemiyorum. Umarım sen gitmezsin. Çok üzgünüm.
Ah, performansa bakmadığımı söylemiştim Ee, ve adada bana genelde uzak isimleri yazmaya çalışıyorum. Geçtiğimiz gün aslında kötü bir şey yaşadık. Durup dururken bana bağırmaya, bağırmaya başladın. Kalbimden senin ismini yazmak geçiyor. Adada bana uzak kişilerden birisi olduğun için hayırlısı olsun.
Konuşunca çok güzel konuşuyorsun. Mangalda kül bırakmıyorsun. Ama gözlerin seni ele veriyor. Ama ben yine sana güzel bir dua edeceğim. Umarım buradan çıktıktan sonra işlerin düzelir. Hani o devamlı bahsettiğin barın yanmıştı ya. Umarım yeni bir bar açarsın. Her gün sahne yaparsın. Bol bol müşterin gelir. Bol bol para kazanırsın ve huzurlu olursun. Ama buradan gitmelisin Sedat. Ve seni hiçbir zaman büyük harfle yazmayacağım. Bunu da belirteyim.
Ee, seni çok seviyorum. Ee, özel bir insansın, iyi bir insansın. Ee, ama seni çok yorduğunu biliyorum. Çok üzüldüğünü, ağladığın geceler, sohbet ettiğimiz geceler var. Bu potadan da çıkacağını ve bu odadan halkın da bunu seni elemeyeceğini biliyorum. O yüzden özür dileyerek seni yazıyorum. Seni seviyorum.
Bu odada kim güçlüyse o kalacaktır. Gerisi teferruat.
İmkan olsa Adem senin adını söylerdim. Ama sen zaten potadasın. Ee, söyleme sebebim de bana yaptığın hakaretler, takım içinde arkadaşlarına yaptığın hakaretler, tartışmalar olurdu. Hatta hakaret boyutunu artık sen ee, ülke dışına kadar taşımayı başardın. İmkan olsaydı seni yazardım. Ama bugün ee, daha değişik bir isim vereceğim. Ee, çünkü potada zaten senin dediğim gibi ismim var. Ee, kendisini çok sevmeme rağmen artık aday yaşantısındaki tartışmaların yıprattığını düşünüyorum onu. Ve zaman zaman ağlarken görüyorum, üzülüyorum. Ee, Tarık abi. Hakkında hayırlısı olsun. İnşallah adada kalırsın abi.